Sana bir insanın insan olarak doğup insan formuna tamamen ters düşmesinin ne gibi süreçlerden geçebileceğini anlattım. Objektif olabilmen için de her pencereden bakabileceğin bir düzen kurdum. İki kişi arasında yaşanmış bir şiddetin topluma yansıyışını detay detay anla istedim. Kimsenin göründüğü gibi olmadığını, öyle sandıklarının da aslında öyle olmadığını anlaman için profilleri ustaca süsledim. Tercihlerin bir hayat olduğunu, yanlış bir tercihin sadece hayatı değil, hayatları söndürdüğünü izle ve tercihlerini doğru yapmaya çalış diye de oyunlar oynadım. Özellikle bir şehir, cadde, sokak ismi geçirmedim. Çünkü yaşanılan şiddet, en çok da kadına şiddet sadece belli bir bölgede, belli bir kültürde değil, her yerde. Belki komşunda, belki iki sokak ileride bir evde, belki hiç bilmediğin bir semtte ya da bizzat senin evinde. Bu sebeple okuduğun her bir satırı sen hayal et istedim. Adlarını sen koy, sen yaşat diye. İnsan bir tohumdur. Yeryüzüne filizlenmesi, yeşermesi ve çatlayıp kabuğundan çıkması için gönderilir. Sen de henüz bir tohumsun ve çatlamak için içinde tuttuğun enerjini her zaman varoluş amacına hizmet etmek için harca. Varoluş amacını keşfettiğinde ve deneyimlerini doğru analiz edip seçimlerini doğru yaptığında gerçek seni bulacaksın. Kendini bulduğun yerde görüşmek dileğiyle.